Cingo, bundan sonra bakımlı erkek olacağız kardeşim, bakımlı. Bundan sonra parlayacağız, tamam mı? Çünkü kızlar öyle seviyor birader. Parlak gezeceğiz öyle mi? Sen nerelisin kardeş? Adanalıyım, ne oldu ki? Adanalı. Baban nereli kardeş? Baban mı? Lan kardeş senin sıfatın. Senin babanın köyünde yılın her günü kar yağıyor. Millet güneşi görmüyor. Sen burada hala parıldayacak diyor. Bir de sana da sürekli diyor. Sanki ben sürsem görüneceğim. Aç lan şu Sedat Peker'in sekizinci videosunu aç. İzleyek azıcık. Şerefsiz. Cingo. Sana şey diyeceğim ben ya. Sen benimle alakalı her şeyi biliyorsun da ben seninle alakalı hiçbir şey bilmiyorum. Senin yok mu böyle görüştüğün, araştığın, özlediğin bir kız? Olmaz mı kardeş? Her Adanalı gibi bizim de bir sevdalımız vardı. Aynı üniversitede okuyorduk onunla. O adam çarpma bölümündeydi, ben adam uçurma bölümündeydim. Ama ortak dersimiz çok olduğu için her defasında karşılaşıyorduk. Çıkarttım götürdüm Adana'ya. Gül gibi adam çarpıyorduk burada. Evet, nerede peki kız? Evet kardeş, ben de oyuncu olmak istiyorum. Gitti korku filmlerinde işe girdi. Adam uçuruyor, adam çarpıyor. Ekmeğin devam işe. Bak sizin bu üst kat yine yatakta kahvaltı yapıyor. Az kaldı çarpacağım onu. Cingo, sana şey diyeceğim ya. Ben ne dersem sen gitmek zorunda kalıyordun. Bak kardeş, aynı şakayı o gün mahallede yaptın. Senin yüzünden mahalledeki herkes yanımdan geçerken cami hocası gibi hatim indiriyor. Milletle hasım oldu. Ama o bakkalı bulacağım. Herkes besmele çekiyor, o nas felak okuyor. Nas felakta hiç kurtuluşum yok. Yok oğlum, hani bana söyle ki olur olmadık yerde söylemeyeyim yani. Neydi? Hasbinallah kardeş, neyi anlamıyorsun? Bismillah deyince gidiyor. Senden adam olmaz kardeş. Ya Cingo, birader çok fena boğazım şişmiş benim ya. Ya şu kardeşime bir güzellikle ayağa kalkayım ben. Oradan bakılınca doktorlardaki Zeran'a benziyorum ben kardeş. Bir güzellik yap diyor bir de. Tabii yaz geldi diye giydiniz şortları, tişörtleri. Akşam eve gelirken tir tir titriyorsunuz. Kardeş, giyeceğim yağmurlu, çekeceğim alttan eşofmanı, fermuarını açacaksın, bol bol takılacaksın ha. Sen şifayı yanlış yerde arıyorsun baba. Benim ilgi alanım farklı şeyler. Anlarsın sen.
Oo Cingo hoş geldin gel. Kaynanan seviyormuş. Oturma sevi. Allah benim lan kardeş. Dünden beri de canım lahmacun istiyordu biliyor musun? Daha demin bir adam çarptım. Nasıl yorgunum. Şu limonu uzat hele. İsotlu mu lan bu kardeş? Oh oh oh. Öyle bir saatte çağırıyorsun ki kardeşim. Şşş. Tek kelime daha etme baba. İnanırım. Hadi Allah'a emanet. Ulan şu sahnelere bak arkadaş ya. Şu grafiklere falan bak. Gerçek gibi aynı değil mi Cingo? Yok lan kardeş. Ne gerçekçisi? Adamın bileğinden ağaç çıkıyor, sen ne gerçekçi diyorsun ya. Kurban olayım ya. Bunlar delikanlı değil kardeş. Baksana tayt giyiyor. Kırmızı tayt giyen kahraman mı olur? Ben de bunları aynı odaya koyacaklar. Çiğ çiğ yerim bunu ha. Binanın üstüne mi atladı lan o? Harbi zıp zıp lan bu çocuk. Yeni hasmım ondan sonra örümcek kardeş. Cingo ne bekliyorsun oğlum orada? Gelsene buraya. Neyi gösteriyorsun oğlum, ne var? Hasbinallah. Kardeş sen ne anlamıyorsun ya? Annen gene dolabın üzerine dua kitabı koymuş baba. Mahvediyor beni bu kadın. Ben bu kadar dinine düşkün bir kadın görmedim ya. Oğluna bak, anasına bak. Şu dua işini hallet. Bu arada yeni Cingo yaz kreasyonu nasıl? Dikkat et, üç çizgi, orijin. Neyse ben kaçıyorum. Allah'a emanetsin kardeş. Bugün kutsal cumartesi Cingo. Bugün akşam eve gelmek yok, yansın geceler. Havada tam esmelik lan kardeş. Bugün bir Adana düşünsün, aç sesi. Neyse hadi çıkalım. Manitalar beklemesin. Bismillah. Sen bazen nerede ne konuşacağını bilmiyorsun ya kardeş. O kadar hazırlandık, beyaz ayakkabı giydik, günü zehir ettin. Bugün ben yokum baba. Hadi Allah'a emanet.
Ulan arkadaş ne maç oluyor ya? Ha, gel canım gel. Avrupa Kupası maçı varmış, onu izleyelim. Ben maçtan maçtan anlamam ki kardeş. İki dakika şuraya oturak da muhabbet edelim. E kardeş sen hala maç izliyorsun. Boşu boşuna izleme baba, ben sana skoru söyleyeyim iki bir. Oğlum niye sonucu söylüyorsun, izlememin ne amacı kaldı şimdi böyle? Ve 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 ve. Hep seni biz bozacaksın kardeş. Biraz da biz seni bozak. İzle izle. Gol olacak şimdi. İddia middia oyna da cebin para görsün baba. Herkes yapmam bu ya kardeşimiz. Vallahi ne yapayım, ben de üniversiteden mezun oldum. Hayırlısıysa bir yerde bir iş başı yapacağım. Bekliyorum yani, kısmet bakalım. Alp, kalk gidelim kardeş. Bak yanında dört tane böyle cin çağırma oyunu oynuyor. Geldiysen üç defa vur falan diyorlar. Gideceğim şimdi üç defa vuracağım bir yere, akıllarını alacağım. Senin akrabaların diye ellemiyorum. Gidek mahalleye oturak çocuklarla iki gevezelik yapıp keyfimize bakak ya. Risk altındayım burada kardeş. Hep bir hayır duası teyzelerden yana. Korkuyorum. Oo, günaydın Cingo. Ne yapıyorsun? Ne günaydın kardeş? Sanki ben uyuyorum. Öğlen oldu. Kalk artık. Harbi saat kaç ya? Çok uyumuşum bugün. Saat üç kardeş. Biraz daha yatsaydın seni ben cinlendirecektim baba. Ama gördüm, rüyayı gördüm. Dedim ki çocuk biraz daha keyif yapsın. Ama ne güzel rüyaydı be Cingo. Güneş, kum, kızlar. Of be. Sen onları anca zaten rüyanda görürsün. Hadi kalk kalk. Baban mangal yakacak diyordu. Alp karşısında yaksın dedi. Şu mangalı yak da kursağımıza iki lokma bir şey geçsin. Ben geldim. Kimse yok mu lan bu evde? Bismillah, o ne lan? Öncelikle ismim Cingo kardeş. Çektiğim besmeleyi beni ilk görmeme veriyorum. Genelde insanlar böyle tepkiler verir. Bundan sonra kardeşimsin. Adana'da mermiler patlasın. Evet yani. Yani kardeş. Bugüne kadar yaptığın bütün hataları unut. En büyüğü geldi. Hani bir mevzu yok mu gidelim ya? Adam çarpar.